Karşılaşma bulundu.
Jett aldım, split haritası. Win. Win basanlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Eyvallah kanka.
Bizim takıma bir tane smoker lazım. Oğuz oynamıyor smoker'ı. Oğuz genellikle Sova oynuyor. Oğuz Sova'yı alsın. Exo sende bir var bir Oman'ın. Kardeşim bakın çok çok doğru para yatırdınız. Çok doğru para yatırdınız. Bu adam de bir kırk dört orandaki bu bahisi getirecek kardeşim.
Burada ses yok gibi. A'da. Var var var.
Geldim.
Geri dönüyorlar ama. Geliyor, durdu, sakin sakin sakin.
Bizi salmayalım ama.
Aynen yavaş oynuyorlar.
Bu aptalı niye al?
B arkasında, B arkasında spike attılar. Garajda.
Tamam, spike Orada.
koşuyor.
Senin ben yapacağın işi.
Geldim geldim, gecikmişler alıp geldim.
Kimlerle gidiyorum lan? Hop buradalar. Yoru attı. Yoru sağda. Vannak.
Helal abi.
Spike B'de düştü.
Bakamıyorum.
Linklendim direkt.
Bana heal, kenar git heal, kenar git heal. Yok heal.
Hepsi yarıcan, hepsi yarıcan, hepsi yarıcan.
Tamam.
Birini aldım.
Üste geliyorum geri. Sky kuruyor. Malalım kuruyor.
Benim de canım yok ya.
Nak.
Helal.
Şurada bir var. Yoru şurada, yoru şurada, yoru şurada. Yoru şurada. Koyayım ben seni. Ben bakmayacağım. Diyemem.
Canlarını çok
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim de canım yok ki, otuz beş canım vardı.
Bunu almak daha basit, tamam.
Yarıcan o.
Spike yerleştirildi.
Ananı s**, çok yanlış oynadım ya.
Bana da bir tane at.
Oğlum sana diyorum ki yoru sağ tarafta, sen gibi sola çıkıp gidiyorsun ya. Info veriyorum, info, pin de atıyorum kardeşim, yoru sağ tarafta, yoksa biz dal biz bu sağ tarafı oynamayalım demek isterdim ama seni toksiklemeyeceğim. Ama koydum round başına gidip yiyecek bir şey alma mesela yani, anladın mı? Teşekkür ederim.
Özür dilerim.
Hadi arkadaşlar yaptık.
Özür dilerim diyor bir de salak. Ben o şerit nasıl kullanılıyor ben onu öğreteceğim, bekle.
Bu arada bana o kadar laf ettin, yanında kill alan tek adam benim kardeşim, haberin olsun da.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada üç kişi.
Hoş.
Aa buraya smoke geldi. Şey geldi.
Tamam.
A'ya geliyorlar gibi.
A rampa geçiyor bir tane. Ben direkt döndüm yani, bir saldım.
Çok iyi.
Helal, aldık bir.
Onun tek yedim.
Oy, bayağı.
Dönerler mi girerler mi? Dönerler mi girerler mi?
Girdiler girdiler.
Girerler girerler girerler.
Merdivende. Işınlandı piç.
Oğlum heal var mı? Heal var mı?
Düşük.
Hayır hayır yok.
Ne?
Ben bir de döndüm.
Yaptın onu.
Ne?
İyisin iyisin iyisin. Devam devam devam.
Benim şeyi al, benim şeyi al. Silah al.
Can I get heal? Heal.
Heal yok, heal yok abi.
Ya kardeşim sen niye adamlar döndü, B'ye döndü.
Çok para, çok para. Şu an çekmem çünkü.
B'deler, B'deler.
Yakın tutar mı acaba?
Altta altta. Aa sizde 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 git. Girdiler mi?
Ses yok.
Ya
Henüz yok.
Son otuz saniye.
Ha Giriyorlar abi.
Girdiler girdiler girdiler.
Koş direkt arkala.
Duruyor.
Arkalayamam ya.
Helal.
Spike B'de düştü.
Körlerim var. Zamanları yok, zamanı oyna.
Bir tane daha at, bir tane daha at gör.
Son on saniye.
Girdi bir kurması, kurmaması lazım onun.
dokuz saniye.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Kurmaması lazım, kurmaması lazım.
Kuramaz, kuramaz, kuramaz.
Okey.
A F K diyor. Koş koş A F K.
Olabilir, olabilir, olabilir. After büyük ihtimalle. Demeyecek ki round dört kill mi aldı lan? Nasıl, nasıl A F K olacak?
Aa bak wild çizdik.
Ben çeksem ultim var. Neyse koyar saklı ultime. Jet üste gelsin. Hadi be.
Var var.
Bir var, iki var.
Spike orada düştü galiba.
B'yi sal derseniz salarım bu arada. Zorlarsan söyle.
Nice.
Ben midi saldım.
Nice. Yukarıya geldi mi o adam? Gelmedi.
Gelmiyorum.
Arkaya oynayabilirsin. De, suyu kapatabilirsin. Su tarafına tutabilirsin. Ya da orada garaja pus. Giremez.
Ee, B B B B arkası.
Evet, okey.
Mid var mı?
Midden, midden
Çekler buzu, çekler buzu. Çok kötüyüm. yüz kırk. yüz kırk side Sage.
Alttan oynayacağım ben.
İleriyi tarıyorum.
Spike yerleştirildi.
Lan heal var mı? Yok. Vuramadım be ya.
Nereye gidiyor lan o?
Şok oku.
seksen yedi reis. Reis solda.
Bir düşman
Aa köşede köşede yüz kırk vurdum, yüz kırk vurdum.
Reis solda solda solda.
Low H P abi sağda.
Solda.
Görüş kısıtlanıyor.
Şeyin içinde şu yer neresi sonun içinde. Kar.
Helal.
Adını bilmiyorum anasını satayım.
Oh.
Şu yerde ya.
Let's go! Oy lan bu şişko sol ayarları iyiymiş.
<laughs>
Mouse döndürürken biraz sıkıntı yaşıyorum da bu.
Ses mi oynuyor? Yorumlara döndü.
<laughs> Daha ne yedik bu arada. <laughs>
Adam iyiydi bu arada.
Gereksiz bir one tap atıyordu.
Ben bir şey söyleyeyim mi size? Bak bu, bu yaptığım bak Valorant'taki en önemli kural.
Söyle abi.
Bunu bir defa yapacaksın, başka yapmayacaksın yaptığım taktiği.
Aynen. Bak.
Ee, şurada bırak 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 fast. Geç şuraya. Adamları üzerine çek. Gelirlerse. Hepsi mi orada?
One.
Burada yine bir şeyler yapıyorlar da daha hareket yok.
Burak orba al, orba al.
Side'a girdiler bu arada.
Nasıl yani?
Girdiler mi?
Ben arkadan dönüyorum.
otuz dört.
Oğlum ciddi misiniz siz?
Evet evet site var.
Var.
Orba alıyor. Orba alıyor.
Oğuz Chambers
Arkalamaya çalışacağım, arkalamaya çalışacağım az gayen.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Site'da o da.
Helal.
Ne oldu lan ekrana?
Bırakın.
Attım yanına.
Bırakın.
Kör o kör.
Tamam.
Helal.
Hadi kardeşim yalın aşağı.
Aa, tertemiz.
Nice.
Dolduruyorum.
Bak bro, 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 bro.
Abi heal
Omun, omun, omun. Ömer, şuraya bir yere gel.
Burası.
Buradan buraya smoke atabilmeyi hesap et, tamam mı?
Burası.
Tam şu garajın
Burak şunu bana yap.
Burası.
girişi değil, tam çıkış yani şura.
Burası.
Bak.
O kadar yakınlaşmana gerek yok.
Amigo iste.
Sen Burak üzerine çek. Kurdu at üzerine çek, ben buraya pusacağım. Çapraz ateş.
Tamam,
Bir daha kırıp dökerse.
Hallettik.
Av vakti.
Burada.
Sıradaki gelsin.
Yoru fake açtı. Fake fake şey şey.
Mid var bir tane.
Bir de alsana.
Aa burada. Heaven'da şey Yoru.
Bir yerde. Onu onu oynatmaman lazım bize. Onu oynatmaman lazım bize.
Tamam middeyim bakıyorum abi.
Tamam.
Vent girebilir.
Abi hepsini
Tek seni geri ışık.
Ya oğlum o adam nasıl buraya geldi?
Helal.
Spike
İki orada, iki orada, iki orada. B Spike sizde. Çok güzel bekledim de. Yolu ışınlanmış ya. Kör beni bozdu.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Pikleme, pikleme, pik. No need. No need, no need, no need, no need, no need. Hiç gerek yok.
Yoru altmış sekiz, Yoru altmış sekiz.
Arkalıyor, arkalıyor, arkalıyor. Ömer sen de pussan mı acaba? Ölürsen ikiye iki kalacak arka tarafa.
Daha var abi, ellemeyeceğim.
Gir, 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 gir artık.
Yoru altmış sekiz.
Spike B'de düştü.
Helal.
Nice.
Helal ki takım.
Bak bir daha, bir daha mesela aynı yere geçemeyiz. Nane yedik.
Ben Yoru beynimi yaktı bilmem. Bu aralar ışınlanma attı, ayakları attı yukarıya ışınlanma bir şey. Farklı bir şeyler yaptı lan benim.
Yoru geliyor ya Yoru.
Her şeyi yaparken bir anda şey olduk. Kör olduk.
Bura.
Oy oğlum burayı nasıl bana one tap.
Bura bura bura.
Hızlı hızlı.
Ya yüz kırk ya Sage. Helal.
Abi Çıktı hemen çıktı.
A'da düştü.
Ciao.
Ayakta kalan son oyun.
kırk. Can çekmedi.
Çok iyi döndü bana Reyna.
Bana da çok iyi.
Çok iyi. O nereye bakıyordu o salak? Ultim var.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Oy!
Helal lan.
Ultim var. Kaç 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 kaç.
Eyvah. Eyvah.
Tik tek. Ay güzel yere attı.
Evet bir şey yere attı.
Sight'ta sight'ta.
Q var.
L'de kirişte.
Helal lan.
Helal sana.
Chamber nereden?
Çok güzel oynadın.
Ama Ya.
Çok güzel oynadın. Çok güzel.
Abi bana burayı dört öldüm, dördünü de Reyna kesti ya.
Reis, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Reis seni çok iyi tahmin etti. Biraz daha bekleyip şuraya söylüyordun.
Evet. Aynen öyle.
Abi operatör alsam mı diye düşünüyorum ya. Karbon yiyordu.
Mid de var.
Ha bu beni öldüren.
Ya yine dink yedim. Oy.
Amigo Fast and Furious girmen lazım amigo. Bunların oynamaması lazım. Onun zaten koruyor orayı. Böyle değil amigo yani Fast and Furious derken.
Oğlum. Kanka ben burası temiz içeri girdiler zannettim.
Yani doğru, fast dediğim için sen de shift basmadın değil mi?
Yukarıdan burada spike attı, burada spike attı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben on bir kill'deyim. yirmi kill üstü geliyor bahis.
Spike A'da düştü.
Sıradaki gelsin.
Helal.
Ama ama tabancana dikkat et. Çünkü yakında çıkacak.
Buraya T P attı.
Aşağı atlayacak.
Galiba.
Aşağı atlayacak.
O hala Haven'da ya.
Yerini yerini değiştirsen hızlıca. Hızlıca yerini değiştir. Hızlıca yerini değiştir. Farklı bir yere git. Dedim oğlum sana bebeğim.
Ay, Abi, gelecek bekliyorum ya.
Hayatım ikisi birden at şuraya ultiyi, rotate yani retake. Neyse.
Ha ulti attı.
Spike yerleştirildi.
Yerini değiştir, nasıl değiştireceğim? Götüne mi sokacaksın da yerini değiştireceğim?
Ben Vile'i bekledim. Vile niye bu kadar geç geldi?
Çünkü ulti attı Yoru ve diğer tarafta sesini aldım.
Seni info vermedin, seni info vermedin, seni info vermedin. O da var, biz de vermedik.
Siz verirsiniz diye ya. İkisinin sesi de buradaydı ya. Ben oyunu okudum da çok geç gösterdi ya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Aynı anda böyle beş saniye önce burada işte ulti falan atınca Sage'den ben dedim buraya oynuyorlar herhalde.
Ben main'i atacağım ya.
Nereye gitmem lazım Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak bak bak. Amigo. Spy şey çekecek. Gel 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 gel. Gelmen lazım, gelmen lazım. Sen sadece beni sadece beni oyala. Tamam mı?
A geliyorlar.
Tamam. A mı geliyorlar? Ciddi misin? Amigo git o zaman.
A hepsi A.
Direkt saldım.
Hızlı, bayağı hızlı.
Girdiler mi?
Barış mid sende.
Evet giriyorlar.
Arkamda ses duydum. Yukarı yukarıya çıkıyor. Çıkmadı. Bekliyor. Shift'le geliyor önüne amigo. Bak.
One more.
Spike A'da düştü.
yüz yirmi.
Site var, site var bir tane.
Oğlum bu kim?
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Geri zekalı.
Helalsin oğlum. Barış'a can var mı?
Var var.
Neredeler? İnfosu var mı?
Kuruyor.
Ama yo, Heaven var.
Bir düşman kaldı.
Heaven öldü.
Ah.
Bozdu lan.
Spike yerleştirildi.
Çok iyisin.
Ben mandalı ya.
Can I get Ulti yok, tamam.
Sen çöz abi, birini çözürsün.
Sen çöz, sen Burak.
Bir de benimki çok önemli değil.
Sağ ol canım.
O yalandı ya chat. Barış nesin sen falan değil ama yalandı o yani. O ikinci vuruşum Evet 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 evet.
Ya koşarak adam vurdun abi.
evet.
Tamam,
Lan, oğlum ben size bir şey söyleyeyim mi? O, ben artık Valorant, Valorant, oğlum tabii ki biz yalancı yayıncı değiliz.
Yalan olduğunu kabul ederim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Aklıma yalancı yayıncı değiliz dedikten sonra o alır o yediği çikolatayı senin bir tarafına sokarım, bir dur. Yalancı yarim aklıma geldi ya.
Abi
Atla abi şey. Barış. Barış Akarsu oynuyor değil mi?
Hmm. Ha, ha. Bak bak bu yalan da gelsin size. Tamam burası değil.
Mid. Onun
Mid iki daha. Mid iki daha.
Aşağı indiler. Aa buraya giriyorlar.
Körüm var. Körüm var abi, körü yolladım.
Bu da yalandı.
Bismillah. Koş üstüne koş koş.
Oy! <laughs> Yalanlar yalanlar üzerine kurulmuş
Çok değişik şeyler oluyor. Çok değişik şeyler oluyor.
Yalanlar yalanlar üzerine kurulmuş bir hayattayız kardeşim. En iyi Valorant.
Kimlerle beraber.
En iyi Valorant oyunu. Kardeşim ben size bir şey vereceğim. Bak online edit.
Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
on liralık edit.
on liralık edit.
Gördün mü ne yaptım?
Yine abi.
Ne yapıyorum ben ya? Dur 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 çok gaza geldim.
Gaza geldim.
<laughs> Hayır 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 fark ettim değil mi onu?
<laughs> Birden yanımdan bir yerlere
Solkay'ın ayarı demek ki Solkay.
Abi doksan altı.
Ne güzel flash böyle ya.
Spike yerleştirildi.
Bir daha var orada.
Yukarıda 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 pusuyor, yukarıda pusuyor.
Bir drone saldım.
O niye ulti öyle kaldı?
Onun için kaldı. O niye bug'da?
Yukarıda durduğunu biliyordum.
Tara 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 tara.
Yukarıda durduğunu biliyordum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yukarıda durduğunu biliyordum.
Reyna attı ya, onu gördün mü?
Gördüm. Orayla bana da öyle vuruyor ya. Çok garip çocuk vuruyor.
Çok oku.
Abi. Gerçekten.
Mermisi bitti sana.
Gerçekten arkadaşlar.
Her yerde her yerde.
Gerçekten.
Görmediniz mi Özgür abi neler yaptılar? Abi Allah'ını seversen bir semte gidelim, bir iki tane delikanlı alalım. Tarayalım orayı ne olur abi, kurban olayım.
Amigo iste.
Sıkıntı çıktı. Sıkıntı çıktı, halledeceğiz. Operatör iki operatör yapmayalım okey.
Oğuzhan benim aynı yerde durmamız mantıksız bu arada.
Bu taktik de burada taktik
Evet,
Combo yok.
Ananı
Eyvah buradalar.
Sıradaki gelsin.
Garaj. Garajda açtı ultiyi.
Döndüm.
Bir abi B'ye geliyor herhalde bunlar.
Bu ne lan?
Ne yapıyorsun?
Andre.
Gerizekalı ben Oğuz muyum?
Arkandan elli beş Sage geliyor. Bizden.
Can I get fucking heal? Please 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 please.
Side'da yoru var. Aa, ölmüş tamam.
Dönüyorlar dönüyorlar dönüyorlar.
Vent mi?
Cidden mi dönüyorlar lan?
Su mu vent mi?
Görüş kısıtlanıyor.
B'de kimse yok mu?
Oğuz'un yeri çok iyi ama. Oğuz vuracak bence.
Ses çıkarsan
Evet.
B B B B B B. Ah be. İyiydi iyiydi iyiydi.
Spike yerleştirildi.
Ah beni bir görmese var ya kevgire çevirecek kevgire. Onları.
Helal oğlum.
Night'ta değil mi lan o da?
Site geçmiş de helal.
Helal oğlum.
Canı az zaman.
Bak arkadaşlar benim bu dünyada şuraya geçip böyle konuşacağım. Benim bu dünyada en sinir eden şey ne biliyorsunuz değil mi?
Boş.
Ben mi?
Hayır ya.
Tamam, ne?
Lan almışım oku, sniper'ı aman.
Bu yarının son.
Ne anlatıyorum ben? Bıçağı.
Ha gayret oğlum.
Bana kimse vermiyor zaten.
Oğlum bir sağ bir amigo alırım bir sana al yeter artık be.
Teşekkür ederim.
Allah.
Teşekkür. <laughs> Ben de onu söylüyordum. Allah. Tamam. Bak bu yalan sana gelsin Burak. İyi izle.
Hazırım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Hızlı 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 belli belli hızlı. Patlayacaklar.
Direkt, direkt koştum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oy o pik güzel de. Ne oluyor? Az da ben vurayım.
Adamlar geriye
Kör ediyorum. Barış abi seni kör ediyorum.
Nice ke. yirmi kill ve üstü. Bahis verildi.
Kolaydı.
Easy.
Aa, şimdi şimdi şöyle bir olay var. Adamların defansı bu kadar iyi değil aslında da. Sage duvarı biraz.
Abi senin ghost'unda ne var?
Değil ya bir tek Raze ve, Raze ve Sage işte bir şeyler yok başka.
Bende
Bonkör var mı?
Üç Ata kaybettiler hani.
Bonkör birileri var mı?
Ne bonkör birisi var mı? Bir.
Dediğim iddiada girseydik keşke. Amigo beş kill ve üstü alırım bak kazandıydı chat şimdi.
<laughs> Hayatta bir defa iyi oynamışımdır. Tepsini ben Burak. Ben arkalamayı oynayacağım. Yavaş yavaş patlayın. Yavaş patlayın, arkalamayı oynayacağım.
Tamam ben bir duvarı kıracağım.
Reis lütfen makinanı atma. Lütfen. Atmadı. Orba al. Şimdi orba al. Al orbu. Al orbu.
On kimse bakmadım be.
Aldın orbu. Aldın orbu.
Şuraya baksana bir ya.
Hadi.
Üste üste üste.
Orba al.
Köpeğe.
Üste bir de sağ üst.
Orba al. Orba al.
Vurayım mı?
Burayı vurabilir mi?
Ses verdiniz mi?
Evet evet.
Ben iki saattir middeki duvarı kırıyorum.
Bir daha.
Ne?
Nasıl lan o?
Lov lan o.
Var var.
Yok lan.
İpi oldu.
Nasıl yani be? Şurası. Gösterdim sana.
Shoulder atıyor.
Heal lazım. Sky var mı heal?
Çaktırma.
Yo, yo, şu an.
Bekle bekle. Bekle. Bıçaklayacağım.
Midde Reyna var. Midde Reyna var. Dikkatini dağıtayım mı abi onun?
Nice.
Şuraya bakıyorum.
Dedim ben.
Helal.
Altı ışınlandı abi, Haven altı.
Oğlum var gördün mü? Var orada.
Bir düşman kaldı.
Anan oğlum sağ sağ sağ.
Helal be.
Harbi orada nasıl vardı lan?
Nasıl? Oğlum var dedim size var diye ben gösterdim ki size onu Şenan. İtnan.
Ulan seyirci yüz yirmi vurmuşum lan.
<laughs> yüz yirmi mi abi? Ben de tek mermiyle çalmışım. Ama sana bıçak attım abi, öyle düşün.
Ee, üç yüz para daha üstteyim. Alsam mı acaba? Aldım ya.
Nereye oynuyoruz?
Middeki duvarı kıralım ya. Middeki duvarı kırıp siz gidin.
Vay abi vandal çektin. Bayağı gerginsin.
İleriyi tarıyorum.
Ne oldu?
Duvar arkası yok.
Orası boş. Boş, gir oradan, gir oradan.
İki orada gördünüz.
Gir gir gir.
Şahin uçtu.
Çekmiş. Forslamışlar.
Hile değilim. Ak aklıma geldi. Ben olsam flank değilim şu an dedim. Ak akıl kullanmak arkadaşlar bu. Bu hile değil.
Yakın var. Frenzy.
Abi.
Spike B'de düştü.
Ama
Pardon pardon.
Barış abi yarı ölü, haberin olsun.
Ayakta kalan son.
Acıdı mı?
Eyvah.
Abi biri garaj.
Tek kıvacı.
Backside garaj. Rost koydu abi.
Bir düşman kaldı.
Timing'ine.
Anam!
Onunu satayım, realde yedim, kafamı yemişim.
Güzel oynadı ya. Çok güzel oynadı ya. Çocuk on beşte on dört round on beş roundda beş kill almış. İkisi benim.
O zaman çift cross koyduk.
Evet.
Sağlıklı yaşa.
Ne birlikte. Kardeşim duran top. Anı.
O kadar o kadar emindim ki.
Böyle ilk mermi headshot'ı nasıl atıyorlar acaba?
I am your dedi. Dedi ya.
Helal lan sana. Yanımda kim? Adam.
Haven'ı smokluyorum, giriyoruz.
Ananı.
Nerede?
Okey. Aşağı bakmadım.
At,
Silah değişti.
Hayır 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 hayır.
Kalan son oyuncu.
Hadi lan.
Timing'e bak ya.
Spike B'de düştü.
Yaptım Burak.
Korktum. Vallahi korktum.
Kanka piklemez diye düşündüm var ya, ışınlanayım dedim sayda.
Ben de silah alıp kaçar Heaven'a falan gider sandım.
Ben de öyle düşündüm.
Oraya pusulur, oraya pusulur.
Abi sıkıntılar. Adamlar para aldı şu an ama tam benim ultim var, okey.
Adam senin trade'ini alacaktı kanka. <laughs> Çıktı, onu da ben vurdum.
Adamlarda operatör yoksa, adamlarda operatör yoksa girdik B. B girdik, B girdik, hızlı B girdik. Gel. Okunu at, okunu düzgün at oğlum.
Şey
Takip et.
Okunu düzgün at.
Köpeği, köpeği takip et.
Bir dakika. Nereye gidiyor?
Ananı şunu patlat. Ya
Gördünüz üç var, üç var, üç var, üç.
Çık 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 dört dört.
dört dört çık.
Bak, bak.
Mid wall'unu
Oradan girmeseydin keşke.
Önleri kesmem lazım.
Hem gerek anladım.
Ya!
Çıktım önden.
Bunu öyle bir yere pusmuş ki salak.
Adam tabi spektresi var. Koşarak.
Gelsin.
Exo arkanda çıkacak. Bir yerde çıkacak o.
Bir düşman kaldı.
Üste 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 üste.
Aa,
Abi bu çocuk ay hayatsız. Abi dikkat oynan dikkat.
Rampaya çık.
Ultini aç gerekirse o piçe. Aç beraber go go beraber go. Lan beraber.
Ultinin arkasından koşun, ultinin arkasından.
Side side ekran.
Bekle bekle bekle.
Ye- yetmiş dört.
Ekran.
yetmiş dört.
Şahin uçtu.
B K yakacağım.
Nasıl yani?
Kanka siz çok kötü
Nasıl tahmin etti
Oğlum niye beraber oynamazsınız?
beraber diyorum size. Beraber aynı yer kanka. Aynı yer.
Ay ay ben diğer taraftan gidiyordum.
Bizim için bu sefer
Hayır ya aynı yer.
İkiniz de maksimum birinizi vurdu.
Ne bileyim.
İkiniz birden vuramazsınız.
Heaven'dan her türlü avantajı var dedim da o adam ben sağdan şey yaptım, niye dönüp sola baktı ki ya?
Ben vallahi direkt ultinin arkasından koştum.
Adam çok iyi değil ya. Yoru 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 karakteri böyle oynanıyor arkadaşlar.
Değil.
Ya ulti sıkıntıydı, ben çok sıkıştım bir de ya. Hiç canım yoktu. Ayağıma
Var ya.
Yattan aşağı.
Silah neydi?
Aa gördüm gördüm adamın geçtiği yeri.
Vurdum ki. Backside. Base. Helal. Alta bakacağım, yok. Side kimse gözükmüyor şu an. Girin
Yok, Sage de buradaydı. Sage de buradaydı galiba. Ha, smoke'tan kaçmış olabilir.
Solum sizde, ben de Heaven'a bakıyorum.
Eyvah.
Hiç dörtte ya.
Yalan ya, başlarım koşarken ya Heaven.
Burada burada burada.
Sage yaklaştı Heaven.
İstemiyor Yoru da orada, okey.
Ha burada burada.
Sage aşağıda.
Tamam pikleme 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 pikleme.
Sage kırk yedi yanınızda moruk.
Heaven'a baksanıza.
Var burada bir yerde. Burada bir yerde.
Aa burada biliyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Vur! Lan vur! Oğuz! Oğlum siz sıkıntılı adamlar mısınız?
Açım.
Adam yanıma ışınlanacak diyorum. Açın yoksa çık.
Vallahi açım.
Yerde okum yoktur.
İşte çıktım, o timingde seni vurdu zaten.
Güzel güzel.
Güzel güzel.
Tamam, round kazanıp para almamak tek yalnız kan. Alsana bana oğlum lütfen.
Sağ ol.
Vallahi bu takımı taşımak dert ya arkadaşlar. Editörümü taşıyorum. Burak'ı taşıyorum.
Aman enter verin taşıyayım ya.
on beş kere ölmüş. Ekonomi eski ama.
Kardeşim herkesin başarılı olduğu bir konu var.
Bir onu attım buradan ya.
Paralandı.
İki sol.
Yoru kesin elbow'da ya.
Karşı.
Yoru gözükmüyor.
Biri gitti.
Ananı s**. Ya.
Yoruya bak.
You are big. Hemen sonunda camper. Aptal yoru. İyi yoruyu aldınız. Ananı avradını.
Bir düşman kaldı.
Ne?
Helal. Oğlum nasıl lan? Arkanız arkanız.
Oğuz bak.
Ne?
Duvarlarını yaşamazsan ben de bir şey bilmem. Adam hareket etmedi.
Son sayı.
İkisi de hareket etmedi bu arada.
Vakit tamam. Gömelim onları.
Aramızdan geçti gitti lan.
Yardımcı olun hadi.
Ne oldu lan Burak?
Şahin uçtu. Düşman
Şimdi buradan. Piç.
Aptal.
Arka geliyor arka.
Aa geldi. Oğlu bak nasıl sinirlendi.
Gömüldü.
Spike yerinde.
Mirza bana açıklar mısın demeyecek bıçaklarını niye Reyna'ya çarpmadı?
İleriyi tarıyorum.
Bu ne lan?
Ne yapıyor lan Ömer? <laughs> Ultini kullan kullan Oğuz. Kullan ultini. He üç sayda dene, üç sayda dene, üç sayda dene oğlum.
A F K değil mi abi? Base'e
Bana buradan geldi.
Şahin uçtu. Kör oldu.
La ben de kör oldum ya.
Vurdum ki. Yok gözüme. Eee bitti.
Hayır. Bıçağa geldiydim.
Saldıranlar kazandı.
Aptal. Sen sak, yutsak, yor, gör bunu. Gör bunu. YouTube'a da gideceksin bak al. Yusakmış. Hayatının lörkünü atıyor. Bir de gelmiş bana <laughs> iki defa tamir ettim ya canı sıkıntı. Bak kale üç yüz doksan iki yüz altmış. Hadi be yirmi üç bana bir, bir performans bonusu verse olmuştum Plat. Güzel arkadaşlar, YouTube bizim işimiz biliyorsunuz. Beğenilerinizi, abone olmanızı sakın ama sakın eksik etmeyin. Güzel dereceli günlükleri gayet tatlı gidiyor arkadaşlar. Beğenileriniz bizi mutlu eder. Atarsanız canınız sağ olsun. Atmazsanız da canınız sağ olsun. İkinize de canınız sağ olsun. Şurada iki tane videocuk var. İzlemek isteyen onlara geçip izleyin. Şurada bir abone olma butoncuğu var. Tıklayıp abone olabilirsiniz. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Bay bay.